Merhabalar. Sabahtan beri Ebru Gündeş Gidiyor Gönlümün Efendisi şarkısını dinliyorum. Arabayı sattım. Şu anda Borusan Oto'dayız. Ee, arabanın bakımını yaparak verme sözüm vardı. Biz beş yıl yüz bin kilometre harika vakit geçirdik gerçekten. İnşallah yeni alıcısı da çok güzel vakit geçirir. Keyifle biner. Onun da çok güzel anıları olur. Bakalım yenisi için biraz sürpriz olacak. Biliyorsunuz asla dediğim ne varsa en önce yaparım. O yüzden e, biraz farklı bir şeyler olabilir. E, ama tabii ki elektrikli araba olmayacak. E, rengi füme olmayacak. O konudaki e, şartlarım hala geçerli. Her zaman söylemeye devam ediyorum. Son varil petrol tükenene kadar benzinliğe devam. Ama biraz e, asla dediğim şeyleri yapıyor gibiyim. Bakalım hayırlısı olsun. Sürpriz geliyor çok yakında.